Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepimizin gözü kulağı ÖSYM'de acaba diye bekliyoruz. Ama ÖSYM genellikle gece baskını veya şafak operasyonu yapıyor sevgili arkadaşlar. E, saat kaçta açıklıyor ÖSYM? Sizlere bunları paylaşacağım. Son beş yılda kaçta açıklamış? E, şunu da söyleyeyim, yirmi Temmuz resmi tarih. E, ama öncesinde açıklıyor çünkü sisteme yığılma olmasın diye. Ama bugün artık açıklanmaz, hafta sonu da olmaz. Lakin pazar akşamı on ikiden itibaren teyakkuza geçebiliriz. Çünkü on sekizde, iki bin on sekizde gece on ikide açıklamış sonuçları ÖSYM. iki bin on dokuz yılında ise gece yarısı bir on beşte sevgili arkadaşlar. Ee, iki bin yirmiye geldiğimizde sabah saatlerinde yedi otuzda, iki bin yirmi birde yine yedide ve iki bin yirmi ikide de yine sabah yedide sonuçları açıklamış. Yani dediğim gibi ya şafak operasyonu yapıyor ya da gece baskını yapıyor ÖSYM. Bu yılda aynısı olacaktır. Hafta sonunu rahat geçiriniz, kafanız rahat olsun. Zaten havada sıcak, bu sıcakta hiç stres, heyecan yapmayın. Hafta sonu sonuçlar açıklanmaz ama pazar akşamı dediğim gibi yani düşük bir ihtimalle olsa pazar akşamı gece on ikiden itibaren artık gözümüzü, kulağımızı dört açabiliriz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.